Hayatta çoğu zaman işler bazen yolda gidecek, bazen ters gidecek. Hatta çoğu zaman ters gidecek. Özellikle hayalleriniz ne kadar büyükse o kadar çok zorluklarla karşılaşacaksınız. İnsanlar size inanmayacak, güvenmeyecek. Bunlar sürekli olacak olan şeyler. Ama birkaç tane bir fikri aklınıza koymak istiyorum. Önümüzdeki 20-30 sene için belki zaman zaman aklınıza gelir. Bunlardan birincisi şu. Hayallerinizi her zaman büyük tutmaktan korkmayın. Hayallerinizi büyük tutmak her şeyin gerçekleşeceği anlamına gelmiyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Nasıl bir kariyerden geçerseniz geçin, hayallerinizin çoğu gerçekleşmeyecek. Aslında benim de 10 tane hayalim varsa bunlardan 9 tanesi gerçekleşmedi. Hatta bana üniversite yıllarında sorsaydınız en büyük hayalin ne diye Eren diye, benim en büyük hayalim bir film yapmaktı, bir yönetmen olmaktı. Ama onun yanından bile yaklaşamadım ne yazık ki. O hayalimi başka bir zamana ertelemem gerekti. Ama hayallerinizi büyük tutmanız sizin bir şekilde ilerlemenizi sağlayacak. Çünkü eğer hayallerinizi büyük tutmazsanız o zaman başınıza pozitif bir şeylerin gelme şansı da çok az. O yüzden hayallerinizi büyük tutun.